Vestel Kızılcık Şerbeti'ni sunar.
Bu saatten sonra sana nasıl güvenirim anne? Onu hiç bilmiyorum.
Doğa da dolduruyordur onu. Ben boşandım, sen de boşan diyordur.
Ben sizi her türlü kötülükten korurum.
Evliyken neredeydin? Sana en çok o zaman ihtiyacım vardı.
Ben senin kocan olsam bana katlanamaz mısın?
İyi eğlenceler Firaz Bey.
Gece için bir açıklama yapmayacaksınız sanırım.
Siz önceki hesapların faturasını bugüne kesmeyin bence.
Sence geldik mi o noktaya?
Belki de gelmemiz gerekiyor.
Son olarak bu mücadelede kadınlara verebileceğiniz mesaj var mı?
Gelecek cesur kadınların elinde şekillenecek.
Ben onu annem gibi gördüm. O beni kızı gibi görmemiş.
Yaprak dökümü seninle başlasın bakalım.
Kızılcık Şerbeti yeni bölümüyle Cuma Show TV'de.
Vestel Kızılcık Şerbeti'ni sundu.